Evet ikizler ve yükselen burcu ikizler sevgili dostlar, 13 Ocak haftasındaki dolunay finans konularınızı işaret ediyor. Çok güçlü bir dolunay bu arada. Hemen gece saatlerinde salı gününe geçtiğimiz 01.30 sıralarında yaşanacak. Hafta boyunca etkilerini göreceğiz, yaşayacağız. Bu dönemde finansla, kariyerle, işte harcamalarla, özellikle de Güneş bu arada sizin paylaşılan kaynaklar alanınızda ortaklı işler, orada finansal konuları yönetmek, banka ya da böyle resmi yerlerle olan işleriniz ya da bazı işte krediler gibi konularınız da gündemde olacak. Eğer böyle bir başvurunuz olduysa bu arada burada bir gelişme bekleyebilirsiniz açıkçası. Yani sizin için biraz finansal açıdan bazı zamanlarda özellikle 25 Şubat'a kadar zorlayıcı ya da hatta yavaş giden, beklentiniz çok burada karşılayamayacak sonuç ve durumlar getirebilir ama bu dolunay destek alan bir dolunay. Şimdi bazı sürprizleri de var. Özellikle iş ve kariyer anlamında güzel bir hafta geçireceksiniz. Hatta hafta sonu cuma günü çok güzel bir el sıkışma, anlaşma yaşayabilirsiniz. Pazar gününü mutlaka değerlendirin. İkizler burçlarına ve yükselen ikizlere en iyi gelecek gün. Özellikle ilişkiler bakımından söylüyorum bunu. Anlaşmalar bakımından ve ciddi derecede yaratıcı fikirler ortaya çıkaracaklar. İkizler burçları, yönetici gezegeninizin durumu çok güçlü, çok akıllı, mantıklı ilerlemeler kaydedebilirsiniz. Dolayısıyla bu haftanın en önemli etkisi burada ve hafta ortasında bazı seyahatler yapmanız gerekebilir. İşte çocuklar olabilir, yakınlarınızla bir şeyler görüşüyor, fikir alışverişleri, bazı konularda danışmanız gereken birileri olabilir ki mutlaka bunu yapın. Çünkü Uranüs, yani Jüpiter burcunuzda ama bu hafta mesela sürpriz bir açı var. Pazartesi günü kesinleşiyor. Bu arada güzel, beklemediğiniz bir finansal gelir, yardım, güzel bir haber alabilir ikizler burçları. Dediğim gibi Venüs'ün burada olması Satürn'e çok güzel etkiler var. Aynı zamanda Mars'ın Neptün'le yine sizin kariyer evinizde bu arada Neptün'de geçiyor. Burada yorgun, evet ikizler burçları gerçekten yorgun. Bir şeyleri hep böyle idare etmeyi, onu oraya, bunu buraya, onun yerine ona, hani onun külahını buna gibi böyle bir şey döngü içindeler. Ama bunları yönetmek ya da bunları zaman zaman yani raydan çıkması diyelim, bazen böyle modunuzu düşürebilir. Ama şimdi kadersel dediğimiz bu düğümler de yer değiştirdiğine göre ikizler burçlarına şunu söylemek istiyorum. Yaşadığınız yer ve yaptığınız iş ya da aileniz ve onlarla olan bağlantılarınız olabilir. O kısımdan biraz daha o kariyer ve iş alanına Daha biraz akışta, gerekeni yaptıysan eğer, su akar yolunu bulur ya. İkizler burçlarına tavsiyem bu. Evet, asılın, işinizi sakın bırakmayın bu yıl boyunca. Ama bu hafta burada önemli bir gelişme olacak. Eğer onunla ilgili bir mecburiyet varsa lütfen Cuma gününden sonrayı kullanın diye tavsiyem olacaktır. Genel itibariyle evet, Mars'ın ilişkiler evinize bazen sert açıları oluyor ama haftanın ortasında ikili ilişkiler, ortaklıklarla ilgili de orta yolu bulacağınız bazı anlaşmalar yapabilirsiniz diyorum. Ve sevgiyle kalın, iyi haftalar diliyorum.